Tabi camimiz mübarek mekanlardır. O kadar çok faziletiyle alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeleri var ki, mesela onlardan birisini Müslim'de geçen Ehl-i Sünnet'in temel hadis kitaplarından birisi olan, o Kütüb-ü Sitte 6 kitaptan biri olan ve Buhari'den sonra zirve ikinci kitap olan Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Men tetahhare fî beytihi. Bir kimse evinde güzelce abdestini alır. Sümme mala ila beytin min buyutillahi. Sonra Allah'ın evine yani beyte, camiye, mescide gelir. Liyagdiya ferilatan min feraidillahi. Allahu Teala'nın emretmiş olduğu farzlardan birisini yerine getirmek için. Farzlardan birisini yerine getirmek için, yani namaz kılmak için camiye gelir ise kânet huduvatuhu ihdaha tehuddu hadiyeten. Onun atmış olduğu her bir adımda Allah günahlarını arındırır, tertemiz eder. Elhamdülillah. Her bir adımda. Hocam benim evim Karpuzlu beldesinin sonunda, çok uzaktan geliyorum. Ya bu kadar adımda, her bir adımda da Allah bir günahımı bağışlayacak mı? Elbette bağışlayacak. Çünkü yalanı söylemeyen, doğru söyleyen ve doğru sözlerin en doğrusu olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdeyi veriyor. Her bir adımda bir günahımız bağışlanıyor. Dönerken de aynı şekilde. Dönerken de aynı şekilde. Elhamdülillah. Daha vel uhra terfa'u dereceten. Ve diğer bir adımda da Allahu Teala derecelerimizi, sevaplarımızı yükseltiyor. Elhamdülillah. Her bir adımda bir günahımız bağışlanıyor, Allah bir sevap veriyor. Bir adım attık, bir günah bağışlandı, bir sevap verildi. Bir adım attık, bir günah bağışlandı, bir sevap. Elhamdülillah arınıyoruz, tertemiz oluyoruz ve ahiret azığımızı da amel defterimizle camiye gidiyoruz diye bol bol sevaplarla dolduruyoruz. Elhamdülillah. Ne muazzam mükafat değil mi? Şimdi yine söylediğim gibi bu güzel sevaplardan sadece biz istifade etmeyeceğiz. Ailemiz de, gençlerimiz de, çocuklarımız da, sevdiklerimiz, akrabalarımız, komşularımız da, köylülerimiz de bu sevaplardan istifade etsin diye biz camiye gelirken onları da davet edeceğiz. Onlar da gelsin, o sevdiklerimize cennette de beraber olalım. Rabbimiz hepimizi bütün sevdiklerimizle cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olan kullarından eylesin.